Hocam yorumlardan gelen sorulardan bir tanesi, vefat eden kadının mahremi bulunmuyorsa kabre kim indirir?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Vefat eden kadını öncelikli olarak kabre indirecek olan kimse mahremidir. Ancak mahremi bulunmaması durumunda bir kadının onu kabre indirmesi söz konusu olmadığı için orada bulunan diğer erkekler bunu yapabilir. Bu noktada eğer o bölgede örf ve adet varsa tabut ile defin mümkünse böyle yaparlar. Ama tabut ile defin mümkün değil ise bu takdirde mahremiyet sınırlarına dikkat ederek çok fazla da yani kefeni ellemeksizin o tutacak yerleri var. Oralardan tutmak suretiyle erkekler onu kabre koyar ve bu şekilde defin işlemi yapılır. Kat'i surette kadının inip de kadının defnetmesi söz konusu değildir. Nitekim bunu açıkça El-Mevsili El-İhtiyar isimli eserinde bizatihi ifade etmiştir.